Merhabalar, Çılgın Sigortacı'ya hoş geldiniz. Bu sefer konumuz biraz farklı. Bu sefer konumuz sigorta dolandırıcılığı. Yani size uyarmak için çekeceğim bir video. Aslında bundan önce bir video çekmiştim ama çok karmaşık oldu. Daha anlaşılır bir biçimde yapmak boynumuzun borcu. Şimdi öncelikle sigorta dolandırıcılığı nasıl oluyor ve internette her internet sitesine neden sigorta yaptırmamalısınız ve bilgilerinizi neden paylaşmamalısınız? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Yöntem kısaca şöyle. Öncelikle X kişisinin kredi kartı bilgileri ele geçiriyor birileri. Bu birileri e, kredi kartı bilgileri ele geçirmede artık biliyorsunuz ülkemiz çağ atlamış durumda. Artık herkesin kredi kartı bilgileri ele geçirilebiliyor. İkinci olayımız, birisi aldı, birileri diyelim. Bu kişilere birileri diyelim. Birileri aldı. Kredi kartı bilgisini ele geçirdi. Elimizde bir kredi kartı bilgisi var. İkinci olarak bir internet sitesi kurduk ve internet sitesinden tekliflerin gelmesini bekliyoruz ve teklifler geliyor. Google reklamları yapıyoruz, Facebook reklamları yapıyoruz. Teklifler geliyor. Tabii bu internet sitesinde biz dikkat etmedik, girdik. Hiçbir iletişim bilgisine vesaireye de bakmadık. Bütün bilgilerimize girdik. Teklif formunu gönderdik. Onlar da biz sizi arayacağız dedi. Bir şekilde bize ulaştılar ama WhatsApp ama telefon ederek bize ulaştılar. Bize bilgileri aldı. Ee, sizden bilgileri aldıktan sonra bir acenteye veya işte hackledikleri bir acente de olabilir bu. Girerler sistemine güzelce sizin bilgilerinizle fiyat teklifi alır veya bir acenteyi ararlar, fiyat teklifi alırlar. Diyelim ki fiyat teklifimiz kaç olsun? iki bin lira olsun. iki bin lira. Siz de araştırdınız. Piyasada en uygun iki bin liraya sigorta yapılabiliyor. Daha sonra bunlar size diyor ki kardeşim biz bu sigortayı size işte bin sekiz yüz liraya yaparız. Ya olmaz mesela ya bin yedi yüz liraya yaparız. Sıfır sıkıntı, kendilerine bir maliyet veya bir yükümlülük olmayacağı için size en uygun teklifi verirler. Size de poliçeyi de gönderirler. Ama X kişisinin kredi kartı bilgilerinden geçilir ve sizden e, parayı havaleyle isterler. Bakın bu önemli. E, parayı sizden havaleyle istiyorsa, özellikle havaleden istiyorsa e, şüpheleneceksiniz. Yani e, kredi kartı havaleyle herkesten şüphelenmeyin ama yüzde doksan böyle, yüzde onluk bir e, ekran, acente ekranı e, açık ekrandır. Yani acentelerde açık ekran, kapalı ekran vardır. Açık ekranda nakit alma yetkisi vardır. Kapalı ekranda nakit alma yetkisi yoktur. Sadece kredi kartı ile yapılır.
E, dolandırıcılar genelde illa havale diye tutturur. Hani yok sanal kartları yok bilmem nedir olmaz. Çünkü bunlar daha sonradan bankaya itiraz edilebilir, iptal edilebilir ve bu sanal P O S üstünden dolandırıcıların izini sürüp yakalattırabileceğiniz için havaleyle isterler. E, bu durumda siz poliçeyi aldınız, tamam e, ben poliçeyi aldım, tamam X kişisi dolandırıldı ama benim bir sorunum yok. Hani ben yaptırdım diyebilirsiniz kendi kendinize. Ama şöyle bir durum var. X kişisi bankayı arayacak. Banka sigorta şirketini arayacak. Sigorta şirketi acenteyi arayacak. Acente durumu e, fark edecek ve bildirecek. Daha sonra sigorta şirketi poliçeyi iptal edecek ve siz verdiğiniz paranın parayla yaptırdığınız poliçenin iptal oluşunu belki bir trafik çevirmesinde, en kötü ihtimal bir trafik kazasında öğrenmiş olacaksınız. Bu da çok kötü bir durum. Onun için eğer bir internet sitesinden teklif alıyorsanız mutlaka iletişim bilgilerine bakın. Ee, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde acenteler listesi var. Yetkili acenteden yaptırın. Ama her önüne gelene de en önemlisi yaptırmayacak olsanız bile kişisel bilgilerinizi vermeyin. Bütün acentelerin, bütün brokerların Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde bir levha numarası vardır. Bu levha numarası Odalar Borsalar Birliği bu kişilere verir ki bunların der ki e, poliçe kesme yetkisi vardır. Levha numarasını sorun. Levha numarasını aldıktan sonra bunu Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ndeki sigorta acenteleri bölümünde acente sorgulama kısmında sorgulayın. Acente, yani orada satan kişi Y sigorta aracılık hizmetleri verdiği levha ver, ver size verdiği poliçede Y sigortalık aracılık hizmetleri ve sorguladığınız levhadan çıkan da Y sigorta aracılık hizmetleri ise sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.